Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni video ile karşılayalım arkadaşlar. Bugün sizlerle kağıttan nasıl cüzdan yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Yine ben gördüğünüz gibi NDNG-Muko. Arkadaşlar şimdi videomuza başlayalım isterseniz. Bildiğiniz üzere cüzdanlar biraz pahalı oluyor. Ben alamayanlara bunu icat ettim arkadaşlar. İsterseniz hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk önce ben bunu böyle yapayım. Gördüğünüz gibi böyle bir kağıdımız var. A4 kağıdı. Şunu şöylecesine buradan katlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer alındı. Gördüğünüz gibi sonra arkadaşlar kağıdı şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bu yere arkadaşlar çevirdim bunu. Sonra bunu şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Sonra burasını da öylecesine katlıyoruz. İkisi de aynı olmalı arkadaşlar. Çünkü cüzdanınız eğri olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar göstereyim sizlere, böyle yer alındı. Uzaktan da göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı da şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Burada delikler oldu. Bakın arkadaşlar. Sonra şurayı katladığımız yerden bunu buraya takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Taktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. İyi takalım. Şöyle de katlayalım bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yerler doldu. Bakın iki taraflı yer oldu daha doğrusu. Video böyle olsun. Bakın arkadaşlar bir dakika böyle de göstereyim. Şöyle bir yer oldu. Şimdi bunu ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Katladık. Katladım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve asıl cüzdan arkadaşlar. Bakın kameraya odaklayayım. Ve burada iki tane yer oldu arkadaşlar. Paralarınızı buraya koyabilirsiniz. Çok güzel, çok basit. Siz de evde yapabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Neyse. Bunu da şöyle göstereyim sizlere. Sağ olun arkadaşlar. Bye bye.